Meraya gireli 2-3 dakika oldu dostlar. Şu güzellikleri karşıdan gördüm. Çok fazla eşelemişler her yeri. Ama onları gözden kaçırmışlar. Şöyle şurada da var. Sizlere göstereyim. Bakalım normal kanlıca mı, kara kanlıca mı? Bence bunlar normal değil. Evet, normal kanlıcalar dostlar bu şekilde. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni meramızda ilk kanlıcalarımız bunlar dostlar. Bakalım ne kadar bulacağız. Daha bitmedi. Şöyle. Bakın eşeledikçe güzellikler, öbekler bizleri buluyor dostlar. Görüyorsunuz maşallah. Ay maşallah. Burada 2, 4, 6 tane birden şöyle. Şöyle hasatlarını yapalım. Tertemiz koyalım. Ondan sonra aramaya devam edelim, koyulalım. Bakalım. Bu ikiz geldi. Hoppa. Şöyle. Bunları da alalım. Çok güzeller. Çok tazeler. Turuncu turuncu. Bu ayın en güzelleri bunlar dostlar. Ben çok seviyorum çam melkisinde. Dediğim gibi bakın devam ediyor öteye doğru. Ben bitti zannettim o 6 tane 7 taneyle ama daha varmış dostlarım. Şu şekilde. Bunlar yeni çıkıyor herhalde göremediklerine göre, vatandaşın göremediğine göre. Çünkü burada yan köylüler de bizim kendi köylülerimiz de geliyor buraya. Şurada bayağı ötede onlar kalmış. Onları gördüm. Onların hatırına bunları da buldum. Biraz daha eşeleneceğim. Bakalım onları nasıl alacağız. Bayağı sıklıkta çünkü zor yerde dostlar. Ama bakın daha da geliyor. Daha da geliyor. Şurada da buldum. Hoppa, bismillah. Evet. Çok güzel bir örnek daha. Ya zor durumda olduğum için dostlar. Ta ağzıma kadar giriyor. Allah. Hoppa, ikiz. Şöyle ikizlere bakın. İkizleri çıkardım. Harika ikizler. Onları gördüm zaten ilk baş. Ben biraz daha eşeleneyim. Sepetimiz bir pişirimlik oldu bile bir yerden. İnşallah daha böyle verimli devam ederiz. Dostlar, bizim buralarda bu mantarı çok seviyorlar. Kamuran dediği gibi milli mantarımız. Ticareti de oluyor dostlar. Ticari bir değeri de var. Onun için kolay yerdekilerini hep toplamışlar. Böyle zor yerdekiler bana kalmış. Ama olsun. Şöyle güzellikler bulmaya devam ediyorum. Sepetimin durumu da bu. Gördüğünüz üzere bakın.